Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün Car Simulator 2'de RS6'yı modifiye edeceğiz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen bunu modifiye etmeye geçelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hemen gidelim. Arkadaşlar, atölye nerede? Ha, buradaydı. Ne yapıyorsun? Atölye buradaydı. Buradan gideceğiz. Çok heyecanlıyım ya. Benzin bidonu. Benzin bidonu da aldık. İnşallah polis karşımıza çıkmaz. İnşallah polis falan burada yoktur. Arkadaşlar böyle biraz daha zamanlar geçiyor oldu kendiliğinden. Arkadaşlar böyle bir gün araba da alırız. Bir gün araba da alabiliriz. Şimdi o burada değildi ya. Kapısını aslında böyle yapabiliriz ya. Yok ya da yok yok, böyle olsun. Biz gidelim hemen onu boyatmaya. Sonra geliriz yapmaya ya. Arkadaşlar sinyali açık bırakmışım. Teker o duman. Dumanı aslında mavi de yapabilirim. Tamam hadi dumanımızı yaptık. Acaba şöyle şeyler yapsak mı ya? Yok yok yok. Yapmayalım. Şimdi arabayı boyatalım. Benim rengim bu. Şimdi bir renge boyatmamız gerekiyor arabayı. Siyah yaptım arkadaşlar. Şimdi acaba tekerleri de mi boyasam ya? Dur bir tekerleri de siyah yapsam. Yo, böyle daha güzel. Tamam. Arabanın camları var mıydı ya? Burada var.
Camlar siyah. Başka bitti bu kadar. Şimdi gidelim. Arabaya bir şeyler daha yapalım. Sinyali açık bırakmışız da. Arkadaşlar şimdi burada ne yapacağız? Arabayı bakalım. Hop. O T3'e kadar T4 top. T4'e bunlar T4 yapalım. Bayağı bir hızlı olsun. T4 tamam. Şimdi bu ne? Bu ne acaba ya? Paramız boşa gitti yarısı. Arkadaşlar şimdi bu ne? Herhalde kablolar arabanın ya. Biz neredeydik? Kablolardaydık. Şimdi geldik arabanın sağlamlığına. Turboya boş ver. Turbo yapmayalım. T4 oldu. Hadi bunu da T4. Motor da T4 yaptık. Son iki tane şeyimiz kaldı. Bu da frenlerin iyisi. Fren. Bu hız herhalde. Tamam. Buradan şey yapabiliyor muyuz? O gerçek paraymış. Şimdi bu da görevleri yapmamız gerekiyor. Polis görevlerini bir hepsini. Arabaya başka yapacak bir şey kaldı mı acaba ya? Yok, kalmadı herhalde. Arkadaşlar modifiye hazır. Bakalım araba nasıl? Of, arabanın şu güzelliğine bak. Araba bayağı bir hızlanmış. Bir sürelim de bakalım. Bakalım ne kadar. Oo, uf, şu trafiği kapatalım bir. Trafik neden yok? Bakalım. Oo, direkt yüze ulaşıyor. Arkadaşlar. Bunun bir driftini yapalım. Oo, drift çok iyi.
Şimdi arkadaşlar bunu test edeceğim. İlk bir drift testi yapalım. Evet. Drift iyi diyemem ama iyi. Yani her yere çarpsa bile de çok iyi drift. Rengi mavi yaptık. Drift çok iyiymiş. Şimdi ama bu çok hızlandı. Şimdi hız testini yapacağız. Buradan bir başlayalım. Dur bir başlasın. İnşallah burada görürüz. Arkadaşlar. Hadi be, burada inşallah son hızı görürüz. Aman polis çıkmasın da. Oo, 250 idi bunun hızı. Bunun hızını göremiyorum. Bunun son hızını nerede test edeceğim? Aman suyun içine girmeyelim. Offroad şimdi yapacağız. Offroad'a doğru gidiyoruz. Bura güzel. Bura güzel. Burada son hızını görürüz. İlk bir son hızına bakalım. Burada görürüz gibime geliyor. Oy. Hayır. Girme. O girmedi. Biz yine bir offroad'a gidelim. 264'ü gördük. Şimdi bakalım ya. Burada son hızı göremeyiz bence. Evet. Son hızı stadyuma gidip gelelim. Şu yeni şehrin köprüsüne gidelim. Normalde 13 kilometre bu arada. Arkadaşlar bazı günler kripto parasıyla araba da alabiliriz ya da 100 tasla ya da kripto parasıyla. Buraya gidelim. Hop. Ya bu çok güzel. Frenler biraz kötü ya. Ben buradan çıkamıyorum ya. Oh. Hop. Oh. Şimdi bakayım doğru yönden mi gidiyorum? Oo, bayağı uzak.
Offroad'u sonra yaparız burada. Tam bu villanın orada. Şimdi hemen şuraya gidelim. O polis. Burada yavaş gitmemiz gerek. Çünkü polis geliyor. Hop, git. Git. Aman polise. Aman polis bizi kovalamasın aman. Tamam, şimdi gidebiliriz. Hızlı. Geldik ya, konumu bırak burası zaten. Direkt buraya geldik. Stadyuma da geleceğiz. Stadyuma yakınmış. Stadyuma yakınmış buraya. Şimdi hemen başladı bile. Sitesmiş ne oldu oyuna? Hop. <gasps> Hayır. Dur bir geri gidelim. Oh. Hop. Tamam, başla. Çok hızlı. Oo, 334. Bayağı bir hızlı. Şimdi hemen offroad'a gidelim. Sürelim. Var yerde. Hayır, polis. Arkadaşlar polis kovalıyor. Allah. Evet. Offroad Gelelim. Polis geliyor mu? Oo, o çok uzakta. Offroad nereydi? Ha, şurayı. Hemen gidelim. Sonra videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Nereden gidiliyor diye bakayım. Evet, buradan. Oh. İleride kenar mahalle görevlerini yapıp arabaların kilidini de açabilir. Tam buraya. Başla. Çıkarma. Oo. Bak. O benzin. Doldurduk. Nedense bazı arabaların benzini bitiyor, bazılarınınki bitmiyor. Aa, hadi çık. Çık araba. Altı. Hop çıktı. Arkadaşlar her şey çok güzeldi. Modifiye de güzeldi. Allah ne oldu? Takılı kaldı. Hemen biz bir gidelim anneanneye, videoyu bitirelim. Arkadaşlar güzeldi. Diyelim. Modifiye çok güzeldi. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.